Logo Bulut ERP servisimizde KDV içermeyen e-arşiv ve e-faturaların içeriğinde belirtilmesi zorunlu olan KDV muafiyet bilgisinin seçimi faturaların edönüşüm sekmesinden gerçekleştirilmektedir. Faturalarda seçilen malzeme veya hizmet tanımlarının içerisinde faturalara ön değer olarak yansıyacak KDV oranı bilgisi tanımlanmaktadır. KDV oranı 0 olarak belirtilen tanımlar faturalarda seçildiğinde KDV oranı bilgisi 0 olarak gelecek ve bu satırlar için KDV tutarı hesaplanmayacaktır. KDV oranı dolu olan malzeme ve hizmet kayıtları seçildiğinde KDV oranı alanı fatura içerisinde elle 0 olarak değiştirilebilmektedir. Faturada seçilen cari hesap tanımına göre fatura tipi e-arşiv veya e-fatura iken KDV tutarı hesaplanmayan faturaları kaydetme işleminde KDV muafiyet kodu kontrolü yapılmaktadır. KDV muafiyet kodlarının girişi edönüşüm sekmesinde yer alan muafiyet bilgileri alanından gerçekleştirilmektedir. Senaryo tipi seçiniz seçili iken muafiyet kodu listesi açıldığında 351 KDV istisna olmayan diğer seçimi listelenecektir. Senaryo tipi alanında istisna seçili iken KDV muafiyet kodu listesi açıldığında seçimi yapabilecek diğer muafiyet kodları listelenecektir. KDV muafiyet kodu seçimi yapıldığında fiş satırları KDV muafiyet kodu bilgisi güncellenecektir uyarısında tamam seçildiğinde hem faturanın genel bilgilerinde hem de KDV tutarı hesaplanmayan satırlarda muafiyet kod ve açıklama bilgilerinin geldiği görülebilir.